Evet, özel eğitim, evde eğitimde Eslem bugün ne yapıyoruz?
O.
Lale, değil mi?
L.
Eslem kitabının verdiği etkinliği ne yapıyor? Önce üzerinden gidiyor.
Üstüne.
Yani kitap ne yapmış, neye göre yapmış? Önce elimiz bir alışıyor, değil mi?
Top al bebek al.
Evet, lale yapıyorsun Eslem, lale.
Top top al bebek al.
Evet. Evde eğitim, özel eğitimde lale yazmaya devam ediyoruz.
Evde eğitim yani.
Evet, devam ediyorsun. Lale. Şimdi de büyük E'yi.
Lale.
Lale. Yazarken söylüyorsun ne yazdığını.
La. L. L.
Evet, lale.
L. Maydanoz.
Evet, şimdi aşağıya geç. Aşağıya.
Aşağıda bir şey yok.
Nasıl bir şey yok? Şuradan gidiyorsun. Lale.
Bebeğe atlıyorum.
Evet, bebeğe atlayacaksın. Önce laleyi bir yaz. Lale, bebek, al olacak.
Lale bebek al.
Evet.
Al.
Lale. Küçük A, kıvır kıvır kıvır. Merdivenden çık, aşağı in.
Ç.
Evet, lale.
Lale.
Lale. E'yi yapmadın Eslem.
Evet.
Var. Bak gördün mü? Lale, bebek, al. A'yı yap önce. Önce A'yı yap.
Lale bebek al.
Evet.
Lale bebek al.
Evet.
Lale bebek al.
Al. Evet. Ne yazdık Eslem?
Al. Al.
Lale.
Laleler.
Lale.
Lale.
Bebek. Al. Oku bakalım.
Lale bebek al.
Evet. Aşağısına geçiyorsun.
Aşağısında bir şey.
Eslem. Aşağısında nasıl bir şey yok? Şuraya bak. Şuraya. Bebek al.
Önce ben şuraya yapacağım.
Hayır Eslem, buraya gel. Al.
Al.
Bugün bir misafirimiz var. Misafirimiz kim? Bu da Esila. Esila düzgün dur. Evde eğitim, özel eğitimde. Bugün Eslem'in yanına bir tane misafir getirdik. Bu misafirimizin adı da Esila. Bu Esila, bu da Eslem. Eslem benim öğrencim. Esila da benim yeğenim. Minik yeğenim. Evet. Devam edelim Eslem.
Tamam.
Ela top al.
Ela top al.
Yazıyorsun.
Tamam.
Ela. Üzerinden gidiyorsun.
Ela
Önce Ela'dan başla. Şuradan Ela. E.
Ela top.
Evet.
Ela.
Heceliyorsun, söyle yazarken.
Ela top al.
Evet.
Ela top al.
Evet. Üzerinden git.
Gittik.
Şuradan Ela. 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 Evet. Top al.
Tamam. Ela.
Önce A'yı yap.
Ela top al.
Aferin Eslem. Ela top al. Al.
Tamam. Ela top al.
Al. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz.
Burada bir tane atmış.
Evet. Şimdi özel eğitim, evde eğitimde Eslem'in en çok yapmaktan hoşlandığı etkinliğimize geldik, değil mi?
Ben burayı niye yapmıyorum? Buraya yapılmış yapılmış zaten.
Evet, diyor ki varlıkların adlarında E ve A seslerini yuvarlak içine alın diyor. Biz yuvarlak içine almaya ne diyorduk Eslem?
Hapse atma.
Hapse atmak diyoruz. Evet. Böyle yuvarlak içerisine harf alıyorsak diyoruz ki biz hapse attık harfi. Hadi bakalım Eslem, hapse atalım.
Şöyle, şuraya atalım ben.
Eslem önce şuraya gel bak, nane. Elmayı zaten ne yapmış? Kitabımız kendisi atmış.
Atmış.
Şimdi bizden atmamızı istiyor. Şimdi nanede E ve A sesleri var mı?
Buldum.
Evet var. E'yi buldu. A'yı buldu. A'yı da atıyorsun hapse. Nane. Evet. Şimdi patatese geliyorum. Patates var mı? Var. Haydi bakalım, hop attım. Buraya gel.
Buna mı?
Evet, buraya gel. Evet.
Tamam.
Evet, şuraya gel. Esla, gördün mü? Eslem ablan nasıl yapıyor? Patates.
Patates.
Patates. Söyle.
Patates.
Evet. Hadi bakalım Eslem ablası. Şimdi domatese geliyorum.
Tamam.
Domates. Domateste A ve E sesi var mı?
Var.
Var.
A buldum.
Atıyorsun.
Heh.
Evet. Atıyorsun yuvarlak içine.
Elma.
Aferin. Şimdi geliyorum kalem.
Elma, domates.
Kalemde var mı A ve E sesi? Var. Atıyorsun. Hiç durma. Hapse atmayı biz çok seviyoruz. Evet. A'yı atıyorsun.
Bir tane daha
Keman. Kemanda E ve A sesi var mı?
Keman.
Var mı Eslem?
Var.
Var. Hemen atıyorsun.
Bir tane var. Var.
Bir tane daha kalem var.
Bir tane daha kalem var. Aferin Esila.
Hayır, bir tane daha kalem var.
Evet. Şimdi aşağıya geçiyorum. Varlık adlarında L ve E seslerini yuvarlak içine alın diyor. L ile de varmış zaten, kitabımız ne yapmış Eslem?
Atma.
Atmış. Bizden de atmamızı istiyor. Buraya gelelim.
Tamam.
L ve E sesi olacak. L ve E sesi.
Tamam.
Kalem. Kalemde L ve E sesi var mı? Var.
Evet.
Hadi bakalım. E'yi atıyorsun. L'yi de at. L, L. Hayır, L'yi atıyorsun. L. L. L'yi atıyorsun. Evet. Aferin. Tamam. Bilye. Bilye'de L ve E sesi var mı? Var. L sesi. L.
Tamam.
Evet. Bilezik. Bilezikte L ve E sesi var mı? Var.
Var.
Hadi bakalım L sesi. L. L.
Atalım.
Evet. E'yi de at.
Atalım.
Telefon. Telefonda var mı? Var. L sesi.
Telefon.
L.
L mı?
I. Bak L harfi. L, L, L'si.
A.
E'leri de atıyorsun. E'leri. Buradaki E'yi. Şuradaki. Hadi bakalım. Yanına geç. Terlik. Terlikte L ve E sesi var mı?
Tel.
Var.
Var.
E'yi atıyorsun. Zaten E'yi atmışsın biraz önce. Şimdi L'yi atıyorsun. L.
L.
İşte O. Evet.
Oğlum niye açmıyor?
Eslem. Üçüncü etkinliğimize geçiyoruz. Varlık adlarında L ve A seslerini yuvarlak içine alın. Patlıcanı zaten ne yapmış? Kitabımıza atmış. Ona gerek yok. Şimdi biz neye geçiyoruz? Lahana. L ve A sesi var mı lahanada?
La. Var var.
Var, var, var. Evet.
Ah. Kitap nereye gidiyor? La, bu lahana la var.
Evet. Hadi bakalım. A'ları atıyorsun. L'yi de atıyorsun.
L.
Şuradaki iki A'yı da at hapse. Onları unuttuğumuzu zannetmesinler. Fasulye. Fasulyede L ve A sesi var mı? Var.
Fasulye.
Hayır, fasulye. L ve A sesini atacaksın. Bak. Şunu at bakalım.
Fasulye.
Kızım şunu at. Şunu. L'yi. O. Evet. A'yı da at bakalım.
Tamam. Bugünkü hapse atma etkinliğimizi de ne yaptık? Esila tamamlamış olduk değil mi? Bugün bir de misafirimiz var. Misafirimiz çok yaramaz. Hiç yerinde durmuyor. Canı sıkıldı herhalde biraz da. Değil mi Eslem? Herkes Eslem gibi akıllı değil, değil mi Eslem?
Evet.
Evet diyor.
Eymen de değil akıllı.
Eymen de çok yaramaz. Esila da çok yaramaz çıktı. Evet. Bugünkü etkinliğimiz de bu kadar. Evet, bugünkü etkinliğimiz nedir Eslem?
Yeşil mi?
Eslem ve Esila'ya bugün müdahale etmiyorum. İkisi boyama yapıyor. Eslem, bu boyama bence balon. Bak balonda küçük bir ayıcık bakıyor.
Balon mu?
Baksana, sen görmedin, fark etmedin mi? Boşlukları boya bak, ayıcık nasıl çıkıyor ortaya.
Aa, uçuyor mu?
Evet. Hayır, ayıcığı boyama. Şuradaki boşlukları boya. Evet. O boşluklardan oradaki balondaki küçük ayıcık ortaya çıkacak.
Dur şey, ben de açmasın diye bir şey diyeyim de.
Çizgi mi çekeceksin?
Ha.
Tamam.
Ha. Dur Esra.
Esila ve Eslem'in bugünkü etkinliği. Özel eğitim, evde eğitimde bugün bir misafirimiz var. Misafirimiz kim? Esila. Esila, dilini içeri koy. <laughs>
Çekil Esra.
Eslem'in boyamasına Esila yardım ediyor. Eslem diyor ki çizgileri çekeyim ki diyor, boyarken dışarı taşmasın diyor. Artık öğrendi.
Bitti.
Evet.
Koyabilirsin Esra.
Bu balon değil mi? Kapadokya'daki balonları temsil etmişler.
Evet. Ay. Ters niye gidelim? Anne. <laughs> Bu da ters mi yapmış ne?
Yok, ters yapmamış. Balondan çıkmış bakıyor.
<laughs>
Çok güzel boyuyorlar.
Esra boşluklar boya. Hı?
Taşırmadan. Eslem hadi taşırmadan.
Ben de sığmıyorum.
Esila taşırmıyormuş. Aferin size. Bugünkü etkinliğimizde balon boyama.
Ben de buraya dedi. Hı?
Esila burayı çok sevmiş. Yarın da buraya getir beni diyor. Eslem'i çok sevdin mi sen? Tamam.
O zaman yarın bir daha gel.
Yarın bir daha gel diyor. Tamam.
Benim de benim gibi tutuyorsun. Eymen gibi şöyle tutmuyor.
Esla dilini içeri koy. Dilini içeri koy. Tamam.